Geometrik cisimler test 12 soru 3. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda bize Mert öğretmen tahtaya şekil 1'deki gibi küpü çizdikten sonra şekil 2'deki gibi bir değişiklik yapmış. Büyük küpün bir kenarı 5 santim, çıkarılan küpün bir kenarı da 1 santim ise yeni oluşan şeklin yüzey alanını soruyor. Arkadaşlar 5'e 5 olduğuna göre bu 5 kere 5'ten 25 yapar buradaki yüzey alan. Bu yüzey alandan 6 tane vardır. 6 çarpı 25'ten dolayı 150 gelecek bana. Arkadaşlar buradaki şekilde dikkat edin. Bir bu bölümümüz var. Bir de bu bölümümüz var. Yani iki tane daha ekstradan yüzey alan hesaplamam gerekiyor. Bir kenar uzunluğu 1 olduğu için buradan 1 gelir. Buradan da 1 gelir. Yani iki tane daha eklemem lazım. 150'ye 2 eklediğim zaman benim yüzey alanım 152 olur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda Mehmet Bey kızı Buse için bahçelerine yukarıdaki gibi bir oyun çadırı kuruyor. Bu çadırın giriş kısmı eşkenar üçgen. Burası eşkenar üçgenmiş. Daha sonra bir kenarın uzunluğu çadırın boyunun yarısına eşitmiş. O zaman burasına ben A dersem çadırın boyu da 2A şeklinde olacaktır. Çadırın dikdörtgen şeklindeki görünen kısımlarının yüzey alanları toplamı 16 birim kareymiş. Arkadaşlar burası da A olduğuna göre benim bu alanım 2A kare kadardır. 2A kare de diğer tarafta var. 4A karenin bana 16 olduğunu söylüyor. Buradan A karemiz 4, A da 2 olarak gelecektir bize. Çadırın hacmi kaç birim küptür diye soruyor. Çadırın hacmi için arkadaşlar buradaki üçgenin alanıyla yüksekliğimi çarpmam lazım. Üçgen eşkenar üçgende A kare kök 3 bölü 4'tür. Bir kenarı da 2 olduğuna göre 2'nin karesi kök 3 bölü 4 şeklinde gelecektir. Taban alanım çarpı yükseklikte arkadaşlar 2A kadar. A 2 olduğu için 2 kere 2'den bana 4 gelir. Buradaki 4 ile buradaki 4 gitti. 2'nin karesi kök 3, yani 4 kök 3 benim cevabım olacaktır. Doğru şıkkımız C seçeneği. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda yukarıdaki verilen şekilde ana doğrusu A santim, yarıçapları sırasıyla 5, 8, 4 ve 10 santim olan, yani burası 5, burası 8, burası 4, burası da 10 santim olan beyaz kartonlardan yapılmış KLMN parti şapkaları bulunmaktadır. Şapkaların her biri farklı renklere boyanmıştır. Toplam boyalı alan 270 pi santimetre kare. Bu benim arkadaşlar yanal alanımdır. O zaman K'nın yanal alanı pi r a'dan dolayı 5 pi a yapar. Artı ötekisi 8 pi a yapacaktır yarıçapıyla. Diğeri arkadaşlar 4 pi a ve de en sondaki de 10 pi a yapar.
Bunları topladığımız zaman 5, 8 daha 13, 4 daha 17, 10 daha 27 yapar. 27 pi a'lık bölüm benim için arkadaşlar 270 pi'ye eşitmiş. Bu ifade 270 pi'ye eşitmiş. Arkadaşlar pi'ler gitti. Her iki tarafı 27a'ya bölersem a'nın 10 olduğunu göreceğim. A'mızı geldim burada ana doğrusunu 10 olarak yazdım. L şapkasının hacmini soruyor. Arkadaşlar L'den bir yükseklik indiğimiz zaman bakın A'mızı 10 olarak biliyoruz. 10, 8 ise o zaman bu yüksekliğim de benim 6 olacak. Bunun hacmi de pi r kare h bölü 3. Yani pi çarpı R'miz arkadaşlar 8'di. 8'in karesi. H'ımızı da 6 bulduk. Bölü 3 şeklinde yazabilirim. 6 ile 3'ü sadeleştirdim. 2. 8'in karesi 64. 64 ile 2'yi çarparsam 128 pi olarak L'nin hacmini bulurum. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bu soruya baktığımızda kartondan yapılmış bir kübümüz varmış bizim. Kübün açılımı hangisi olabilir diye soruyor. Aynı yüzlerin karşılıklı gelmesi lazım. Şıklarımızı incelediğimiz zaman bakın arkadaşlar buradaki A ile buradaki A karşılıklı oluyor. Bu C'yi kapattığımızda BC'yi de bu şekilde kapatıp örttüğümüzde C yüzleri ve B yüzleri karşılıklı gelecektir. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu sorumuzda Adil öğretmen tahtaya kaldırdığı öğrencisinden aşağıdaki adımları uygulayarak soruyu çözmesini istiyormuş. Tabanı kare olan piramit yapmasını istiyor. Bakın arkadaşlar burada tabanı kare olan piramidi vermiş bana. Bu cismin cisim yüksekliği 12 santimmiş. Cisim yüksekliği bakın burada 12. Bunu da yazdım. Kare tabanının köşegeni 18 kök 2'ymiş. Arkadaşlar kare tabanın köşegeni 18 kök 2 ise yani bundan bahsediyor. Bu 18 kök 2. O zaman benim kenarlarım arkadaşlar 18, 18 olacak. Şuradan eğer bir birleştirme yaparsam eğer bu da benim bir kenar uzunluğumun yarısı kadar yani 9 kadar olur. Dikkat edin burada arkadaşlar bir dik üçgen oluştu. Benden zaten yan yüzey yüksekliğinin hesaplanmasını, bu yüksekliğin hesaplanmasını istiyordu. 9, 12, 15 üçgeninden dolayı yan yüzeyimiz arkadaşlar 15 olarak 15 santim olarak hesaplayabiliriz. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Sıradaki sorumuzda Kerem koni şeklinde kartonu ortadan keserek şekil 2'deki gibi abajur tasarlamak istiyormuş. Koninin ana doğrusu 24 santimmiş. Kesik koninin boyalı kısım alanı yani buradan bahsediyor arkadaşlar. 288 pi kadar olduğuna göre koninin yarıçapı kaçtır? Bakın tam ortadan kesmişim bunu. O zaman ana doğrum benim burada 12 12 olarak ayırır. Yarıçapım da R ise buradaki arkadaşlar yarıçapım benim R bölü 2 olacaktır. Yani ben bunun tamamının yanal alanından bu bölümün yanal alanını çıkartırsam 288 pi'yi bulmam lazım. Tamamının yanal alanı pi r a formülünden arkadaşlar. A'mız 24, Pi'yi yazdık. R'mizi de yazdık. Bundan neyi çıkartmam lazım? Şuradaki koninin yanal alanını çıkartmam gerekiyor. Bunun da A'sı arkadaşlar 12, Pi, R'si de R bölü 2 kadar tam ortadan böldüğü için bunun cevabı 288 pi olacaktır. İşlemleri yapalım. 12 ile 2'yi sadeleştirdim. 6. 24 pi R'den 6 pi R çıkarsa 18 pi R yapar. 18 pi R 288 pi'ye eşitse arkadaşlar pi'ler gitti. 288'i 18'e böldüm. Yarıçapımızı 16 bulduk. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu sorumuzda Serkan Bey yarıçapı 2 santim, yüksekliği 6 santim olan silindir şeklindeki kupasından çayını içip gazetesini okumaktadır. Misketleriyle oynayan Serkan Bey'in oğlu Mert, babasının dalgınlığından faydalanıp misketlerini 4 santim yüksekliğe kadar çay dolu bardağa atmaya başlıyor. Bunun üzerine arkadaşlar misketlerini atmaya başlıyormuş. Bardaktaki çay taşma seviyesine geldiğinde bardakta kaç tane misket olur? Arkadaşlar öncelikle bardağın bütün hacmini hesaplayalım. Bu da pi r kare h silindir şeklinde olduğu için pi çarpı r karemiz 2'nin karesi çarpı 6. 2'nin karesi 4, 4 kere 6 24 pi'dir tamamı. Ne kadarlık çay doluydu? Bunu da hesaplayalım. Bu da arkadaşlar pi çarpı r kare çarpı 4'ten 16 pi kadar doluydu. Tamamı da 24 pi olduğuna göre 8 pi'lik bir açık var. Pi'yi 3 alabilirsiniz demiş. Pi'yi 3 aldığım zaman 8 kere 3'ten 24 santimetre küplük bilye içine gelebilir. Bilyelerin yarıçapı arkadaşlar, misketlerin yarıçapı 1 santimmiş. 4 bölü 3 çarpı pi çarpı 1'in kübünden pi'yi 3 aldığım için demek ki misketlerin arkadaşlar bir tanesi 4 santimetre küplükmüş. 24 santimetre küplük yerim olduğu için arkadaşlar 24'ü 4'e bölersem eğer demek ki ben 6 tane misket atabilirmişim bunun içine. O yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda Buket öğretmen öğrencisi Ömer'den yanda verilen dikdörtgen şeklindeki kartonun tamamını kullanarak kare dik piramit oluşturmasını istiyormuş. Kartonun arkadaşlar kısa kenarı 4'müş, uzun kenarı da 12'ymiş. Kare dik piramidin arkadaşlar tabanını kare olarak oluşturacağım için bunu ben 4'e 4 şeklinde ayırabilirim. Buralardan 4, 4, 4 olarak ayırdım. Uzun 12 olduğu için buraya 8 kalacak. Tabanımızı oluşturduk. Yan yüzeyler içinde 4 kere 8'den arkadaşlar 32 santimetre karelik yan yüzey oluşturmam lazım. Yan yüzey arkadaşlarım 32 santimetre kare olacağı için 4 tane de yan yüzeyim var. 4 çarpı, bunun da arkadaşlar bir kenarı 4 olduğu için 4 çarpı h bölü 2'ye. Yani yandaki üçgenlerden birinin alanı 4 ile çarptığım zaman bana 32'yi vermesi lazım.
Buradan 4 ile 2'yi sadeleştirdiğimde 2 kaldı. 2 kere 4 8h. 8h 32 ise yani bizim yüksekliğimizin de burada arkadaşlarım 4 olması gerekir. Bakın şu şekilde kareyi çizdim. Piramitte de benim burada yan yüzeylerimde 4 tane üçgen oluşacaktır. Şimdi ben burasının 4 olduğunu biliyorum. Buradan dik indiğim zaman yüksekliğimin de az önce hesapladığım 4. Bu yükseklik iki eşit parçaya ayıracaktır. Aynı olduğu için 4, 2. Burayı da arkadaşlar Pisagor'dan hesaplayabilirim. O zaman benim bir yan yüzeyimin bir kenarı a kare eşittir 4'ün karesi artı 2'nin karesi. Buradan a kare eşittir 20. Yani bir kenarım benim 2 kök 5 kadar. Bunun çevresini sormuş. 2 kök 5, 2 kök 5. Bir üçgenden arkadaşlar bana 4 kök 5 geldiğine göre 4 tane var bende bunlardan. O zaman benim çevrem 16 kök 5 olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneği. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda yanda verilen daire şeklindeki karton kesilerek 3 eşit koni elde edilecekmiş. Aşağıda verilenlerden hangisi bu konilerden biri olur demiş. Arkadaşlar şıkları da incelediğimiz zaman bakın burada 1, 2, 3, 4 tane halkayı görebiliyoruz. Şıklarda da baktığımızda sadece D şıkkında bu 4 tanesini görebileceğiz. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda yukarıdaki şekilde beyaz kartondan oluşturulmuş üçgen piramidin açınımı verilmiştir. Hasan öğretmen öğrencisi Çağla'dan şekil üzerindeki bazı üçgensel bölgeleri gösterildiği gibi mavi renge boyamasını istiyor. Mavi renge boyadıktan sonra aşağıdaki verilenlerden hangisi piramidin görünümlerinden biri olamaz diyor. Arkadaşlar dikkat edin, burada iki tane maviyi yan yana boyamış. Bunu kapattığım zaman B şıkkı bir şey karşıma gelmesi muhtemeldir. Daha sonra burada iki tane beyazım var. Kapattığım zaman köşede bunun da gelmesi muhtemel arkadaşlar. Mavi beyaz şeklinde devam ediyor. Bakın mavi beyaz şeklinde, beyaz mavi şeklinde devam ediyor. C ve D şıkkı arasında kaldığımızda bakın beyaz mavi şeklinde bir köşemiz var. Beyaz mavi şeklinde bir köşemiz yine var. Ama mavi beyaz mavi beyaz şeklinde bir devam etmesi yok. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Bu sorumuzda bize prizmaların adlarını, yüzey sayısı, farklı yüzey sayısı, ayrıt sayısı ve köşe sayısını vermiş. Bazılarını da söylememiş arkadaşlar. Bizim bulmamız isteniyor. Eşkenar üçgen prizmanın farklı yüzey sayısı. Arkadaşlar eşkenar üçgen prizmada eşkenar kenarımız var. Bir de tabanımız var. O yüzden bizim iki tane farklı yüzeyimiz vardır. Küpe bakalım. Küpün köşe sayısını sormuş. Arkadaşlar küpte kaç tane köşe vardır? 8 tane köşe vardır. Bunu direkt söyleyebilirim. Dikdörtgenler prizmasının yüzey sayısını sormuş. Dikdörtgenler prizmasında arkadaşlar yüzey sayısı 2, 2 karşılıklı 2 de oradan ne gelecektir bize? 4, 6 tane olacaktır. 6 tane yüzeyimiz var burada. Sekizgen piramidin ayrıtı sayısı. Sekizgen piramitte arkadaşlar 8 tane zaten kenarımız var. Bu 8 tane de yukarıya tekrar birleştireceğim için 16 tane ayrıtım mevcuttur. Buna göre bana ne demiş? Bir de neyi bulacağız pardon? Kare piramit. Kare piramidin yüzey sayısını sormuş arkadaşlar. 4 tane kenarında var, bir de tabanında var. O yüzden 5 tane yüzeyi mevcuttur. D artı T demiş. D 16 artı T 8 bölü K eksi N 6 eksi 5. Bunun da arkadaşlar m'inci kuvveti yani ikinci kuvvetini sormuş bize. 16 8 daha 24. 24 bölü 1 24'tür. 24'ün karesinden dolayı da işlemin sonucu 576 olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği.